Apartmanda yaşıyorsan bu videoyu kesinlikle izlemelisin. Öncelikle yalnız değilsin. Her hareketin komşularını da etkiliyor. Evinde tadilat mı yapacaksın? Önce yönetimden izin almalısın. Çünkü o ses sadece senin duvarlarında yankılanmıyor. Fayans kırmak, duvar delmek, matkap sesi hepsi için belirli saatler var. Hafta içi 9 ila 6, cumartesi ise 10 ile 5 saatlerinde tadilat yapabilirsin. Pazar günleri kesinlikle yasak. Benim evim, istediğimi yaparım diyemezsin. Çünkü her dairenin konforu komşusunun hakkıyla sınırlı. Bina düzeninin korunması saygı ve ortak yaşam bilincine bağlıdır. Gürültü ve zamansız inşaat çalışmaları komşuluk ilişkilerini zedeleyen en yaygın sorun. Klima, pencere, kombi değiştiriyorsan veya dış cepheye müdahale ediyorsan mutlaka yönetimi bilgilendir. Hem estetik hem de güvenlik açısından zorunlu. Kurallara uymayanlar hakkında yönetim ihtar verebilir, hatta polis ya da zabıta devreye girebilir. Türk Ceza Kanunu madde 546 konuyu net olarak tanımlamaktadır. Yüksek sesle müzik ve televizyon izlenmemeli, komşuları rahatsız edecek düzeyde gürültü yapılmamalıdır. Eşyalar çekilirken dikkatli olunmalı, sandalye ve mobilyaların altına ses kesici malzeme yerleştirilmelidir. Unutmayın, apartmanda yaşamak saygı ister. Bir binada huzur, sessizlik ve doğru iletişimle başlar. Daha önce tadilat yaptırırken komşularınızla sorun yaşadınız mı? Ya da matkap sesiyle uyandığınız günler oldu mu? Yorumlarda konuşalım. Daha fazla bilgilendirici içerik için Hürriyet'i takip etmeye devam edin.